Ağırlığı iki yüz kilo civarında, hatta iki yüz kilo bazen geçtiği de oluyor. Herhangi bir yere çekmek istediğinizde, özellikle yokuş yukarı kaldığında motor ayakla aldığınızda bayağı bir güç istiyor. iki yüz kilo az bir kilogram değil. Ağırlığı bir dezavantaj, sadece kendi elinizi yürütürken yolda herhangi bir ağırlık açısından ona değineceğiz zaten. Herhangi bir ağırlığında bir sıkıntı yok ama motor gerçekten hareket ettirmek istediğinizde, bir yerden bir yere elle götürmek istediğinizde ağır bir motor.
Maxi scooter kategorisinde hafif motor artık zaten kalmadı.
Kalmadı.
Forza'dır, X-Max'tir, işte S R dörtlerdir. S R dört gerçi üç yüz elli C C ama S R üç diyelim.
Ama onlar bile iki yüz kilonun altında, evet.
Evet, yani artık bunlar iki yüz kilo ve üstünde olan makineler.
Hı hı.
Dolayısıyla bunlar artık biz alıştık diyelim.
Hı hı.
Yeni bir kullanıcı için biraz bu problem teşkil edebiliyor.
Sıkıntı olabilir, evet.
Çünkü bir alışkan refleks olmuyor. Yani bir süre sonra refleks olmaya başlıyor. Nereye koysam daha rahat alırım, nereden daha kolay çıkarım, geri geri yanaşmam benim çıkışımda daha pratiklik sağlar gibi gibi zamanla oturuyor.
Doğru.
Bu sürede oturmuştur muhtemelen de bu videoyu izleyen diğer arkadaşlar için söylüyorum. Hafif motor da kalmadı zaten.
Hı hı.
Hani yani sadece şey diyorsunuz, ağırlık merkezi aşağıda ve o biraz daha rahat hareket ettirilebiliyor diyorum.
Kesinlikle evet. Yani ağırlık merkezinin avantajı evet aşağıda.
Bunda nasıl ağırlık merkezi?
Depo kısmındaki şey de aşağıda. Ağırlık merkezi aşağıda. Yolda giderken kesinlikle o ağırlığın dezavantajını hissetmiyorsunuz. Bunu açık yüreklilikle söylüyorum. Yolda bir yüz yirmi beşlik scooter gibi bayağı rahat gire, aralara girebiliyorsunuz. Hemen çıkabiliyorsunuz torku fazla olduğu için, iki yüz elli C C'nin vermiş olduğu bir tork olduğu için. Ama normalde duruşunda bile bir ağırlığın dezavantajı var. Yalan yok yani, birazcık orada yoruyor.